Evet arkadaşlar, tekrar saklambaç part 2'ye hoş geldiniz. Şimdi Bilge, Mor, Kitty, Mavi ve Koku'yu bekliyoruz. Ve Nisa ve söylediğimiz gibi şimdi ben tutalım telefonumuzu ve başlayalım. Ben de arkadaşlar elimden geldiği kadar yeşil yapmaya çalıştım bu arada. Aha da başlıyor. Ben şimdi nereye saklanacağım biliyorum, şu kısımlarda. Bir yerlere gitmek istiyorum. Şu mağaranın üstüne falan çıkabiliriz bence. Çünkü <laughs> mağaralıktan çıktı, yeşil otluğa döndü. Şu anacım neyle bineceğiz? Tamam ama burası yeşilmiş. Şurası iyi ya. Burada ben beklerim. Evet arkadaşlar, saçın kamerayı sabitledim. Hayır, oraya geldi. Kaçalım. Biz de benim aletimle gideriz. Hayır. Evet, evet beni. Görünür bir yerdeydim ya biraz. Neyse. O herkes ebelemiş. Benim mistik emoji. Hadi bakalım diğer arkadaşlarımızı bulup gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben yine ebeyim. Ben sayıyorum, saklanın diyelim. Herkes bir giyinsin de. Evet arkadaşlar, Kit harika kombinlerinden biri olan kahverengisini yapmış kız. Nereye gitti lan çocuk? Şöyle. Her taraf kahverengi. Bir alkışlayalım. Evet arkadaşlar, Kuku sarı ve Nilsu da kırmızı olmuş. Şimdi Bilge'yi bekliyoruz. Ve evet arkadaşlar, saymaya başladık. Şöyle bakmayalım, sizin de gözünüz kapansın. Evet arkadaşlar, ben 30'a kadar saydım. Herkes saklanmıştır diye düşünüyorum. Aramaya başlamış. Şimdi bu ortada kırmızı. Aha da Bilge orada. Hadi görmezden geleyim. Bu ortada kırmızı olmadığı için Nilsu kırmızı olarak buralara saklanmış olabilir. Şöyle. Gitmeyelim bizim evin civarından. Şurada birisi var. Kim kız o? Hande Bilge. Ay. Ebeledim seni. Evet arkadaşlar, Nilsu şuraya şu paraşütü de Allah. Bize saklanmıştı. Onu ebeledik. Şimdi büyük ihtimalle o ebe olacak ama bilmiyorum, değişebilir. Evet arkadaşlar, şimdi Koku'na gitmesi gerekiyormuş. O yüzden biz diğer arkadaşlarımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi benim tabletimin şarjı bittiği için bitişimizi tek başıma yapmak zorunda kaldım. Ama yine gayet eğlenceliydi bence. Sizleri seviyorum. Bir dakika görüşürüz. Hoşçakalın.